Usta Öğretici kanalından herkese selamlar. Ben Ali. Bugün sizlere çiçek ekmek yapacağız. Ekmeğimizin yapımına geçebiliriz. altı su bardağı elenmiş unumuz var burada. İçerisine bir yemek kaşığı tuzu döküyorum. Güzel karışsın diye hemen şöyle bir karıştırıyorum onu. Mayamızı daha önceden aktifleştirmek için iki su bardağı ılık suyun içerisine bir çorba kaşığı şeker koyduk ve instant mayayı içine ekledik. Burada gördüğünüz gibi harika bir şekilde kabardı. Şöyle tuzumu karıştırdıktan sonra ortasını açıyorum. Önce mayamızı döküyorum. iki çorba kaşığı sıvı yağını da içine döküyorum. Ve bunları önce kaşıkla sonra da elimle karıştırıyorum. Evet, streç filmle üzerini kapladık. Şimdi temiz bir bezle de üstünü örtüyorum. Ve bu şekilde dinlenmeye alıyorum. Evet, yaklaşık kırk beş dakika bir saat sonra hamurumuzun halini gösteriyorum. Bakın, inanılmaz güzel kabarmış. Şöyle hemen havasını alıyorum. Şöyle çok fazla oynamadan. Şimdi bu hamura çiçek şekli vereceğiz. Biraz şöyle unluyorum masamı. Şöyle avuç içi büyüklüğünde, küçük mandalina büyüklüğünde alıyorum. Dıştan içe doğru katlıyorum. Sonra böyle yuvarlak yapıyorum. Ve bunu daha önceden, bu bir kek kalıbı, düz altı, içine dibine yapışmasın diye yapışmaz kağıt koydum. Yağlı kağıt. İlk yaptığımızı tam ortasına koyuyorum. Evet, yeni bir parça aldım. Şöyle dıştan içe doğru katlıyorum. Sonra yuvarlıyorum. Ve ilk yaptığımızın yanına koyuyorum.
Evet, son ekmeğimizi de hazırladık. Şöyle e, gördüğünüz gibi biraz aralıklı aralıklı yan yana koyuyorum bunları. Son kez tepsi mayası dedikleri mayayı yapacağız. Üzerine streçleyeceğim. Yine bezle kapatacağım. Bir yirmi dakika daha bekleteceğim. yirmi dakika sonra görüşürüz. Evet, gördüğünüz gibi harika kabardı ekmek, ekmeklerimiz. Ee, inanılmaz güzel oldu. Hemen üzerlerine yumurta ve yağ karışımlarını sürüyorum. Yine renk versin diye az az. O tepsi mayası dedikleri şey çok güzel gerçekleşmiş. Bunun sebebi de çok iyi yoğurmamdan kaynaklanıyor. Yani çok fazla yoğurdum. on dakikadan fazladır belki de yoğurdum. Ama gördüğünüz gibi sonucunda da ekmeklerimiz inanılmaz güzel kabarıyor. Ve bu da yumuşacık olmalarını sağlayacak. Elimde biraz çörek otu var. Şöyle ortasına çörek otu koyuyorum. Bu tabii sizin zevkinize göre değişir. Yine benim elimde e, çekirdek içi var. Üzerlerine, kenarlarına onlardan koyuyorum. Şöyle az az. Ve fırına gitmeye hazır. Evet, ekmeklerimiz fırına vermeye hazır. İçerisine şöyle de ısıya dayanıklı bir kaseyle su koydum. Hemen ekmeğimizi fırına veriyorum. Ve ekmeğimiz pişmeye hazır. Evet, ekmeğimiz hazır. Fırından çıkardık. İlk sıcağı bitene kadar üzerine nemli bir bez kapadık. Şimdi ekmeğimizi açıyoruz. Bunu kelepçeli kalıpta yapmamızın sebebi kalıbın kolay çıkması. Ekmeğimizi görüyorsunuz. Hala dumanın üstünde. Yumuşacık. Nasıl pufidik olduğunu görüyorsunuz. Her yeri güzel pişmiş. Çok lezzetli duruyor fakat hala sıcak, o yüzden tadamıyorum. Tam ölçüleri verdim. Tam süreleri verdim. Bu şekilde yaptığınızda emin olun böyle güzel pufidik ekmekleriniz olacak. Deneyip alta yorum yapmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.